Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Emir var. Şu an mikrofonum kapalı, beni duymuyor ama intro yapacağım diye kapattım. Bugün hardcore değil de normal oynayacağız. Emir'le ikimiz. İlk Emir'le serimizin başlangıcında arkada TS3 sesi geliyor. Discord kapandığı için kusura bakmayın. Şu anda
Microphone activated.
TS3'ün Allah belasını versin. Arkadan dedi dedi kalbim atıyor sanki, kalp ritmi cihazı o neydi adı?
Evet. <laughs>
Dedi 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 ses gelip duruyor, gel başlayalım. Kanka hatırlıyorsun, en son seride birinci bölümü çektik, ikinci bölüm yok.
Ney?
Teknik aksaklıklar sonucu ikinci bölüm yok.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Bir şeyler yaşandı, boş verelim.
<laughs> Bu arada biz bu tarafa doğru gelirken birkaç bir şey gördük, onları alacağız. Ama bir taş eşyalar yapalım.
Yes.
Bir tık uzaklardan geliyoruz bu taraflara. Başlangıç yerimiz farklı yani. <clears throat>
Önceki seride 200 bölüm falan sürecek demiştik ama 2 bölüm sürdü.
Ayda. İki bölüm bile değil. Birinci bölümü çektik, ikinci bölümü çekemedik. Bak ben hatırlıyorum neden olduğunu kanka. İkinci bölümü çekiyorduk, tamam mı? Birinciyi çektik, olmadı, hata verdi. İkinciyi çektik, hata verdi. Üçüncüyü çektik, hata verdi. Dördüncüyü çektik, artık enerji, mutluluk hiçbir şey kalmadı. Ettik, bir daha çekmedik. Ben öyle hatırlıyorum.
<laughs>
Bunu da ikinci bölüm olarak atayım ama baştan <laughs> başlıyoruz. Tamam ben bir sürü kazdım kanka. Taş sana atayım, taş eşya.
Okey.
Çubuk yapalım. Bir tane daha taş kazsaymışım keşke. Fırın yapardık. Neyse. Gel ilk önce bir tapınağa gidelim. Beyler şurada çöl tapınağı var.
Aynen.
Biz bu taraftan geldik. Burada kanka gördüğün şeker kamışlarını topla. İleride büyü masası yaparken lazım oluyor.
Evet, çok lazım oluyor.
Gel bu taraftan. Balıkları da öldüreyim. Maşallah burada şeker kamışı dolu. Şu tepeciğin arkasında hemen.
Ney var?
Aa bak burada. Küçük bir
Hmm. TNT'ye basayım mı kanka?
hübbe mi deniyor onlara? Kübbe neydi onların adı? Kübbe. Küçük tepeler diyorlar ya.
Kubbe. Kubbe. Kubbe.
Kubbe. Kanka dur. Sakin ol.
Kanka TNT'ye basayım mı?
Aldım aldım TNT'leri. Oy golden apple. Oy demir demir bir sürü demir çıktı kanka. Eğer barut filan.
Nice.
Hep her şeyi alabilirim.
Sadakat elmas al. Eğer çıktı.
O bana da yer çıktı, direkt at yaparız.
Aynen.
Kum var mı? Ya da sen aşağı kazmışsın zaten, çık.
Var.
Öyle çıktık.
Şu.
Bekliyorum aga seni, gel. Ben de o sırada.
Okey.
Kanka bir tane kova yapıyorum direkt. Çöldeyiz. Tarım marım yaparız. Su taşırız. Gel gidelim.
Aynen.
Şimdi de şurada köy vardı zaten, az önce görmüşsünüzdür. Oraya gidelim. Hop,
Demir farmı yapalım.
aynen. Kanka başta burada kasılıp böyle demir farmı vesaire vesaire yapıp ondan sonra gidip daha güzel köy mü bulalım? Yoksa burayı ana vatan olarak mı seçelim?
Bence ilk söyledim daha mantıklı.
Okey.
Kasılalım, ondan sonra başka yere gidelim.
İlk bölümden direkt yok mu şeyimiz? Şey yapmamız yani. Golem farmı.
Var.
Çok kolay zaten. 1.21 hiç golem farmı diğerlerinin hepsinden kolay amına koyayım. Kanka burada bir delik var.
Oğlum eskiden demir farm yapmak için ve her köşeye 12 tane.
Kanka eskiden kocaman şey yapıyordun. Böyle dev gibi bir build yapıyordun. Eski mob farmı gibi. Ondan sonra gidiyordun şey yapıyordun.
Aynen. Bir de çıkmıyordu. <laughs> Çok fazla.
Köşelerine koyuyordun köyleri. Kapı koyman gerekiyordu 12 tane hepsine. Köy yapman gerekiyordu. Çok korkunçtu onu. Ben hiç yapmıyordum var ya. Gidiyordum demir kazıyordum daha hızlı.
Evet,
İneksler var kanka burada. Bunları öldürmeyelim. Hatta dur çiftleştireyim. Gelin lan. Oğlum gel lan. Heh. Yatalım aga, neredesin?
buradayım.
<laughs> Yandan kırarak geldi lan. Sen bu yatağa yat.
Kardeş.
Ben de camdan vuruyorum kanka golemi. Al aga onu. Kalk lan köylü. Gel sen buna yat. Ben de buna yatayım. Tatlı rüyalar.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Bu ne burada bir? Oy, maden fırını.
Ne lan? <laughs> 3 tane şey var.
Bu ne oğlum, 3 kapılı.
Saman çıktı mı? Hiç çıkmaz şöyle.
Saman var kanka, 20 tane çıktı.
Ha, iyiymiş.
Hatta 20'den fazla da harcadım.
Açlıktan yürüyemiyorum.
Gel yemek yapayım.
Okey.
Kanka sende şey var mı? Bu arada. Ah. Neydi onun adı? Fidan fidan.
Yan yok.
Aa deve var lan. Aa eğer de var. Gel buraya. Kanka.
Heh.
Devem var.
Oha.
Bunda nasıl atlıyorduk ya? Onun
Ben oturabilir. Oy.
Uy çok iyi. Kanka direkt bununla gezmeye mi çıksak? Oğlum çok iyi zıplıyor lan.
Olur.
Kanka gel yanımıza yatak alalım.
Bakın bayağı iyiymiş. Aynen. Yolluk.
Ben niye bunu inmeden? Bir yatak alalım aga. Sonra şu liman fırınını alayım.
Aga demiri kazarız ya. Buradan gitsek mi? <laughs>
Oğlum en kötü bir tane daha köy buluruz ya.
He. Şey alalım şeyde şey parası.
Aldım ben.
Tamamdır.
Anasız babasız bırak.
Anasız babasız harbiden. O deve sahip çıkmamız lazım.
Vallahi hiç umurumda değil. <laughs>
<laughs>
Ha, gel. Ben süreceğim.
Bir bakayım.
Lan.
Lan.
<laughs> He. Bu tarafa gidelim hocam. Allah. Oğlum deve çok iyiymiş lan.
Space basınca yavaşlıyor ya.
İlk defa sürüyorum hemen.
Hmm.
Bak bak bak. Aa uçamadım.
İyi getirmişler oğlum. <laughs> Yani iki kişi.
Ya mükemmel. Hem hızlı gidiyor hem dash atıyorsun jet gibi.
Hmm.
Dur ya ben az chunkları düşüreceğim. Chunk yüklendikçe şey oluyor kanka.
Solda piramit.
Nerede?
Soldaki piramide gireyim mi?
Aa piramit var ama. İçeride iskelet mi var?
Var mı?
Aa iskelet var. Kanka ölüyorum. Kanka ölüyorum.
Allah. Allah Allah. Değil mi? <laughs> Aşağı indim. Yine yer çıktı.
Çok iyi.
Elmas çıktı.
Oy! Elmas zırh çıktı ama ata.
Yine yer çıktı. Al başarım al.
O altın elmayı niye almıyorsun? Hadi gidelim.
Bunu al da başarım gelsin. Yok.
Alırız ya. O ses deveden mi geliyor?
Evet. Tamam.
Kafan sıkıştı ama.
Aldık burada.
Ver bakayım. Sen de şunu al.
3 tane şeyim var. Eğerim var şu an.
Maşallah. Kanka envanterim o kadar çöp dolu ki. Her şey var envanterde.
<laughs> TNT var 9 tane.
BAHTSIZ bedeviler. Aa başlığı buldum. BAHTSIZ bedeviler çölde.
Az harbiden.
Allah.
Dur side açıyorum kanka. <laughs>
<laughs> Ben de is olarak C basıyorum.
Oha bu ne? Şey The Forest'taki o delik var ya.
Harbiden lan.
Bu ne o?
Aa, gördün mü ileriye?
Hani?
Bak şurada şey var.
Aa. Ben de şimdi yüklendi.
Tankın alemi.
Çanklar az ya.
Oğlum bu ne kadar ballı bir seedmiş lan.
Harbi her şey var ama. Gel bakayım mı? Aa, oha iki tane golem var.
Savaşma zamanı asker. <laughs>
Kes aga bunları.
Oğlum hiç bir tane bile şey yok lan.
He.
Ben savaşmaya geldim.
Oğlum çok çok şanslıyız ama. Kulenin üstünü sömürsene. Onun arvadını ne oldu? Sen mi yaptın?
Yo.
Kim yaptı?
Bilmiyorum ki.
Sen yaptın bence. Sen yapıyorsun sen.
<laughs> Evet.
Golem koru lan beni. Sonra öldüreceğim seni de koru beni bir.
Kanka Allah.
Baba nasıl koruyor? Saldır evladım. Vur oğlum. Helal sana. Ona da vur oğlum. <gasps> Allah bismillah. Kanka yardım.
Geldim. Dal oğlum. Asiktir blok. Ha sen saldır.
İkimiz de ikide kaldık ama.
<laughs>
<laughs>
Ben deve eğitim çok uzaklaşmış. Deve.
Okey.
Deve yatıyor lan.
İnşallah video kalitesi falan iyidir. Üst sandığı boşalttın mı aga?
Yatıyordu. Ha boşalttım.
Okey. Biraz Allah bismillah.
Şu çıktı.
Al sen sür biraz daha. Ben arkada oturacağım.
Okey.
Sür koçum. Bas oğlum.
Hocam burası çöl.
Arkadan yavaş geliyordu deve, hızlı kanka.
Oh my god. Yine mi bu?
Oğlum. Biz ne ballı insan.
Bu ne ballı seed lan?
<laughs> Videoyu açtım, ballı çıktık ya. Ama çok küçük. Aa şey.
Oğlum buraya yerleşilir aslında lan. Çok iyiymiş.
Oo kanka gel gel, demir kazma çıktı.
Suyun kenarında. Kanka burası çok iyiymiş lan suyun kenarında.
Osmanlı gibi buraya <laughs> al.
Ah. Oy.
Kanka çok iyi dümdüz yer. Bir tane daha deve var, şunu alsana.
Gelişimleri. Okey. Bu ha
Aa tapı kanka tapınak.
ananın amı.
Gel buraya bir sandık koy, gel gel. Gel buraya bir sandık koyak.
Kanka biz seed değiştirseydik var ya bunları kaçıracaktık.
Oğlum. Sen bir de diyorsun seed değişik amına koyayım. Seed'e bak. Kanka odun yok. Ha siktir.
Adım var bende.
Ha ben de tamam.
O iyi. O yakında şey var. Direkt totem farmı da yaparız ileride.
Evet evet.
Oğlum çok iyi. Gel aga.
Kanka buraya yerleşecek mi? Çok güzel.
Yerleşek yerleşek. Ben de sevdim. Gel buraya itemlerini bırak. Oğlum 24 tane demirim var amına koyayım. Çok iyi. Kanka şu, gel bir şey yapalım. Yatakları. Sağ tıkla aga yatağa. Ben şu şeker kamışını bir ekeyim kanka, tapınağa gidelim.
Tapınak. Ha, o. Değil mi?
Direkt dibimizde.
Unutmuşum. Taksi lazımdır abi.
Abi lazım taksi bir saniye. Oğlum bu koyduklarım ne?
Oha.
Onunu al. Arkadaşlar yeni nehrimiz hayırlı olsun.
Kanka balık var mı? Balık var mı? Kedi var.
Hani?
Şurada.
Balık galiba yok ya.
Neyse sonra yaparız.
Oğlum koyduklarımın hepsi niye düşüyor ya?
Şurada şey var.
Hadi gidelim ya, bunu da at gitsin.
Gel.
Taksi lazımdır abi.
Lan düşeceğim. Allah. Hocam su koyar mısın?
Hocam one minute. Gel koydum.
<laughs> Eyvallah. Zümrüt çıktı.
Hocam bir tane daha yer çıktı. Eğer zengin olduk.
Harbiden ya.
Oha iki tane daha yer çıktı.
<laughs>
Aa, tapınak şeyi. Kanka ben burada ne var ne yok alıyorum. Boşaltıyorum direkt. Gel gel su var.
Taksi lazımdır abi.
Gel hocaya.
Deve.
Gel bili bili bil bil bili bil.
25 tane yerimiz oldu.
Bum. Bir develeri çiftleştirelim mi be? Gerek var mı?
<laughs> Bilmem. Aa golem var.
Golem kalsın ya şimdilik. 2-3 tane köylü var zaten, onları korusun. Şunları da sandığa koyalım. Oğlum şu başlangıcı kes. Kanka o kadar baslı geliyor ki yapma onu ya. Vallahi kulağım patlayacak en son. Oğlum bu nasıl bir sandık ya?
Hocam tarım.
Fakir fukara sandığı. Hocam şu tarlayı hemen ben büyüteyim. Ya da bir dahaki videoda mı yapsak? 16 dakika olmuş.
Oha ne ara.
Harbi hızlı geçti. Gel akşam oluyorken bitirelim. Şurada.
Tamam.
Arkamızda deve otururken. Lan dur deve.
Okey.
Gitme gel.
Otur lan. Gidiyor ya.
O keyfine göre.
Gel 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 gel, çabuk gel.
Geldim.
Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bye.